Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Udyr oynuyoruz. İlk eklenti kırmızıyla mavi çıktı. Arkadaşlar item almıyorum çünkü bu maç örs challenge yapıyoruz. Hibrit çar olduğu için her şey gidiyor malum. Buna bir püskürt. Oğlum nasıl patlamadı bu ya? 2 saat vurduk.
Ben de anlamadım.
Neyse cana geldim, cana geldim. Üst cana gidelim. O ejder uçarak gidiyor. Ne iş?
Lan nasıl
Kanka ben gıcık oldum ona, şakaya vuruyorum.
bu tür garip şeyler oldu?
Gerçekten çok saçma şekilde hasar yedim ya. Dur çalıya çırpıya gireyim belki. Normalde redle jungle'a girince yeniliyor ya. Ormanı hissiyatı yapar belki. Üst cana gidelim. Lan beni niye almadın? Tamam. Patladık şöyle. Tamam çok güzel. Allah kahretmesin bu ne ya? Her yer kutu. Buna ne çıkmış? Ha, yetenek gücüne güç kat. Sakin kanka. Kaldırırsın, şurada kutu var bak tam şurada. Dayandın. Ama öldü. Buna da vuruyorum. Ya kutusu var ya deli etti. Helal lan. Helal be. Nice hocam.
Of be. Lan ne sinir bozucu bir maçtı ya.
Ya sorma kanka, gıcık oldum. Ultimi bir çıtır açayım şöyle. Q fulleyeceğim arkadaşlar. Mümkün mertebe AD örsleri <laughs> alacağız da kudret çıkarsa kudreti de alırız. Kardeşim bak neyim? Senin yandan yemiş hali.
<laughs> Senin yanından yiyor.
10 cosplay.
Dans et bakayım bir.
Yok benimki farklı ediyor. <laughs> Oğlum kaçamadım lan. Kaç saniyesinden attı o. Tamam kaçıyorum. Cana gidiyorum.
Yukarıda da can var. Ona çık sen.
Gidiyorum gidiyorum. Bir yandan da yakıyorum o enayileri. Tamam çok güzel.
Yasuo öldü.
Tamam bu da öldü hocam.
Kuleyi attı.
Çok iyi. Zindelik vuruşu Draktar hep buz. Bir tur yeniledim. Köstekleyici çıktı lan. Q'yla tek atar mıyım ya? Full zırh deşme kritik falan yapsam. Ben köstekleyiciyi aldım arkadaşlar. Q'yla tek atacağız inşallah. Dak sömürüyü aldım ya. Hadi.
İki defa sevdim, iki defa terk ettim.
Kanka oy oy güzel hasar vurdum da. Ya stun'ına be birader.
Yukarıda can var.
Tamam tamam problem yok. Çok iyisin. Geliyorum.
Kanka vuruyorum ben buna. Köstekleyici de var ya malum.
Ah be.
Ön canı bir lan. Bir dakika bana vurmasınlar.
Buradalar.
Tamam.
Şurada.
Canı alalım. Üste kaçalım. Tamam ben o hamsiyi kovalıyorum. TP'ye girecek büyük ihtimalle. Bir tane koyayım şöyle. Tamam. Yıldırım ona da sekti. Dur kanka onu şöyle bulalım o zaman. Gel la buraya kardeş. Tamam tamam <laughs> öldün öldün. İyi dilendi ama ha.
Güzel. Biz aşırı güçlü olduk ya. Neden?
İki tane Ornn var çünkü takımda bak. Evet iki rastgele kristali aldık. Hocam zırh deşme iyidir iyidir ver. Biraz kritik lazım. Ay, oğlum 14 zırh deşme de full çıktı. Kritiği alırız yine. Kudret kristalini alıyorum hocam. Hocam ben Aatrox'a çöküyorum. Vurdum bayağı bir vurdum ama bu bana çok vurdu be Tahm Kench. Yedi beni ya pislik. Aha ölmedim lan. Aa öldüm lan. Bana oğlum nasıl vurdu o kadar o ya? Aatrox vuramamış o kadar. AP falan bu yo. Ha eli ağır var ya adamda. Tüh. <laughs> Sana güveniyorum hocam. TP var. Bas bas. Aynen. Geldin direkt. Ben direkt cana koşacağım da aldılar ya pislikler. Kanka bu nasıl vuruyor bu kadar fazla ya? Bu ne hasar oğlum?
O eli ağırdan vuruyor bekle hocam.
Çok fazla vuruyor ya. Neyse onu halledeceğiz. Oo man. Bak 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 ne çıktı. Tek atmaya hazır mıyız o zaman? Sadece bak.
Hazırız hocam.
Sadece Q ile 1K para çekeceğim bak birazdan. Ya şu Timo'lardan da sıkıldık be kardeşim. Her turda Timo gelmesin ya. Aman yiyorduk. Can al kanka can al. TP'ye girdim önlerine geçtim bir. Bir dakika şu canı alayım arkadan kapatacağım onu. Ya şurada mantar var. Oğlum benim E aslında şey iki kere bastığın zaman stun yedirtmiyor da. Ben vurdurttum şöyle. Tamam. Bir anda gireyim mi ya? Kapat ya. Gir gir gir. Öldü bu. Tamam slow. Aa! Oha be.
Oo, kafam acıdı. O nasıl vuruş öylesi?
Ağzımıza vurdu yemin ederim. Kanka şunu tutuyorum. Vurdum. Çok güzel.
Oh be.
Nice o. Ölme dikkat et. Mantara basıp diyecektim. <laughs> Gitti kafa.
Abi cana gidiyordum. <laughs>
<laughs> Ölme. <laughs> Şunu mantarları keselim. Gold gold'tur hocam. İlk vuruşta 200 gold çekmişim bak. Temiz daha hasarımız çok yok. Bu bir artsın da ben göreceğim onları. Örsümü aldım. Kudret. Okey. Hep kudret veriyor bu oyun da ben anlamadım hocam. Biraz yetenek hızı alayım. Şeylerim hızlı gelsin ya. Bastım.
Saldırı hızı, yetenek hızı. AP çok mu oyunda bu arada? AP çok yok ya. Saldırı hızı, yetenek hızını alalım. Kritik. Ver abi kritik, artık hak ettik. Ama zırh da alabilirim bir çıtır ya. Ne diyorsun? Neyse kritik aldım hocam. <laughs>
Hayatın sonu değil.
Kanka vuruyorum. Vur vur vur.
Fırtına içimde.
Kopyayı da kestik ama yapacak bir şey yok. Ulan cana gidiyor.
Ayının ruhu.
Oğlum bu ne can çekti be. Tamam ben bunu kestim hocam. Oğlum bu öldü, dirildi. Ha, dirilmedi tamam.
Yarıyla
Allah şako gibi seni.
sessizlik.
Hocam şakonun tipi çok iğrenç ya. Boşa baksana. Kanka oradan zıplarsan. Şuradayım. Kaldırıyor büyük ihtimalle aynen. Çok iyisin. Geliyorum. Kanka cana koşacağım.
Ya yeter artık kopya bir sal beni ya.
Bile sessizlik.
Kanka cana koşuyorum.
Kaçamazsın.
Ay, her yere kutu koymuş şerefsiz ya. Oğlum Pyke'dan stun yiyorduk ha. Lan bir tane daha vurayım, öldüreceğim. Öl ya adam. Öl be. Oy lan kopyaya vurdum yanlışlıkla. Pyke kesti adamı değil mi?
Olsun olsun.
Ele aldık, güzel oldu.
Aynen. Arka arkaya gitti.
Oy bir 14 zırh deşme daha geldi hocam. Bir örs daha aldık. İki rastgele kristal alalım. Oy Muzo %100 kritik artı 200 şeyim var şu an. Oğlum kritik %87 oldu. Niye bu kadar fazla çıktı?
Olmaz. İçgüdüsü olur.
Hocam Katayı direkt stunlayak tekleyeyim, ne diyorsun?
Hocam bir saniye slow yediğim için.
Katay'a vurdum öldü. Katay öldü mezarda. Oğlum acayip bozuk oldum şu an. Şunun önünü kapatıyorum. Gel la buraya. Dümbük. Slow da attım şöyle.
Lanetleştirin.
Vah. Adam yana yana öldü kanka.
Bayağı paldır küldür.
<laughs> Oğlum çok vuruyoruz ha. Bu tur 600 gold. Yok pardon 500 gold vermiş. Kanka küçük Ornn çok iyi ya. Ne diyorsun? Baksana tipi. <laughs> Ornn'un yavrusu gibi. Bu ateşe geçilmez. Yeniledim. İğne deliğinden çıktı aslında. Bunu alsam mı? Spatula çıkar mı? Yenilesem mi?
Bence iyi. Olur.
İyi değil mi?
Bence.
İyi ya, bence de iyi, aldım.
Hocam yani. Hem de bayağı iyi sana.
Lan hasarım çok iyi. Kanka şu an 5K falan vuruyorum. Şimdi örs alalım arkadaşlar bir tane daha. Mutlak sömürü alayım. Tamam iyidir. Shaco'yla Smolder kanka. Smolder bir tık fazla vuracak gibi. Smolder'a tuttuğum an infaz edeceğim. Güzel bir uzaktan ulti tutturursan üstüne uçarım.
Freljord'un sonu olur.
Tutmadı mı lan?
NT diyelim. Yok hocam. Bir tane vurayım la. Oğlum ya adamın yanına gidene kadar öldüm ya. Çok vurdu ya. Kaç?
Bir bırakın lan.
Oğlum o şapa ne oldu lan öyle? Uzaydı gitti. Bir tane patlatsan kademi patlayacak adamın ya. NT.
Evet hocam adamın kadimi patlayacak.
Buna direkt girme, ultinin tutması lazım kanka.
Ayıp etti.
Tuttuğu gibi keseriz onu.
Evet.
Benim şimdi mistik gelecek. Dur sakinleş. Teklice çiçiv diyor bak bak. Ben birazdan çiçivi göstereceğim kanka.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Örsümü aldım. Kudret iyidir ver. %36 çıktı ya. Almıyorum ben bunu hocam. Ne alalım? %36 çok az. Yetersiz. %38 çıktı şimdi. Yenileme hakkım var. Kullanayım mı? Kullandım ben.
Kullan gitsin abi.
42 ne ya? 42 almam ben bunu hocam. 42 yetmez. Sıvışmayı aldım.
Yeminli baba olmayı seveceğimi sanmıyordun.
Kanka bu sefer Udyr'a sap şey aman Udyr diyorum. Neydi o? Aatrox'a sapladım bayağı da. Yedi şu pislik beni. Aha. Lan TP'ye gireceğim. Girdim kaçtım. Bu arada Aatrox'tan 800 gold çektim de aynı ben. Bekle. Şeyim de olsun hem. Skillim de olsun. Hem de aynen.
Gelecek.
Bana da alacaklar.
Hayat bana bir nimet.
Geliyorum ona. Vurdum. Öldü bu. Tamam çok güzel abi. Vur vur devam. Tamam hadi bakayım. Ne oldu kardeş?
Omuz ruhu.
Ya öyle gidemezsin aslan.
Salladım gidemedi.
Öyle bir dünya yok aslan. Yatacaksın kardeş.
Değil.
Kaç para aldık lan bu tur? 1300 gold almışım bu tur. Paraya bak. %8 mutlak sömürüyü alalım. Bakayım bir. Smolder AD değil mi? Bir tık zırh aldım. %34 ne abi? Riot benimle eğleniyor musun kardeşim? Bir tane yenileme hakkımı yine kullanacağım. 644 gold kaldı çünkü. %30 diyor ya. Yok bunu da almayacağım abi. Bekleyek geldiği gibi tokatlarız abi.
Sıradan bir hayatın güzelliği.
O ne lan, o nasıl değdi bize?
Zincirleme yıldırım var abi. Bana vurdu sadece.
Salak saçma bir şey ya. Harbiden sana vurduk, bana daha fazla vurdu. Kaç bir kenara. Sana ben aldım ya. Pardon.
Ya yeter artık bir bırakın beni ya.
Kanka kutular bir
İçgüdüsü olur.
Kalktı.
öldü. Mezarda değil lan. Puh. Ya hadi ya. Puh. Oğlum her yere kutu koyuyor işte. Oraya gitmememiz lazım. Ama bu sefer de vuruyor. Ne yap? Bilmiyorum ne yapabiliriz. Ben E'yi iki kere bassam direkt koşsam üstüne stunlasam kesebilir miyiz? Ama Q'ya çift basmayınca hasar çok çıkmıyor da bakacağız.
Vurur.
Dur bir şey yapacağız. Örsümü aldım. 10 zırh deşme güzel. Kritiğin fazlası AD oluyordu. Alalım. Oldu güzel. %56 çıktı. 56'yı alıyoruz arkadaşlar. Çünkü malumunuz örs çıkmadı bayağı. Bayağıdır deniyorum. Tamam çok güzel oldu hocam. İki rastgeleyi de aldım. Tamam. 92 zırh deşmem var. Bayağı iyi şu an.
65 mutlak sömürü. Her şey var hocam. Şimdi Katay'ı tekleyeceğim ben yine. Yoksa zor.
Okların ulu anası, tehlikeli sularda adımlarıma yön ver.
Katay'ı keseceğim de. Aa, bunu keselim. Bir dakika, ben bunu da teklerim ki.
Ayının ruhu.
Öldü kanka. Buna vuramayacağım falan sandım.
Yarı ilahların
Şu an yanıma gelen herkese vuruyorum. Tek problem yanıma gelmeleri. Öldü. Bu ne oğlum, tek atıyorum. E'yi fullleyeceğim. Oğlum İzbandut büyük dürbünlü silahlar çıktı. Özel şoför çıktı. İzbandut alayım mı?
Sonra bölüm sonu canavarı çıktı.
O zaman ben de İzbandut'u alıyorum kardeşim. İzbandut Udyr'a. Dürbünlü silahlar da iyi olur da E ile üstüne atlıyor yine de. Menzile girse bile üstüne zıplıyor. Yani çok saçma o. O yüzden almayacağım arkadaşlar onu. İzbandut'u alıyorum. İzbandut'u aldım. O Muzo koydum sana. Orun daha büyük artık.
Bekle abi. Tur sonu bir daha konuşalım.
<laughs>
Ben bir kafisimden çıkayım. Bu arada abi geçen bir sene bir Yasuo oynuyorduk, hatırlıyor musun?
Kafes.
Adamlar patlayınca vur ultiyi falan demiştin.
He.
Bölüm sonunda onun patlaması için senin yarı canına inmen gerekiyormuş içerideyken.
He. Normal bittiğinde de patlamıyor mu?
Hayır, normal bitte patlamıyormuş. Yarı cana atlar, yarı cana düşersen şiddetli bir patlama olur diyor.
Ayıktım. Dur bakalım. Anladım. Oğlum Smolder'la şeyi bir tokatlamamız lazım. Bayağı herkesi tokatladı. Sıvışmayı aldım bir. Oğlum sıvışmayı %100 yapayım mı? Büyü direncine gerek var birazcık. Alalım. Sıvışma AP. Sıvışmayı aldım abi. Ben de zırh aldım, tamam. Ama tek atmaya hazır, ben hazırım.
İonya'da
Bu da hazırlanıyor.
Freljord'un sonu olur.
Oğlum bilgisayar kasıyor lan.
Sürat!
Tamam, o öldü. Hangisi gerçek lan? O değil lan.
O değil de abi, çelik yürek var.
Tamam, vuruyorum ben buna. Gel buraya gel birader.
Yarı ilahların
Burada.
Nereye gidiyor? Gel gel. Nereye gidersin aslanım? Çiçiv mu kanka? He? Gel buraya Çiçiv kardeş. <laughs>
Sen canı al.
Tamam, aldım aldım.
kaçamazsın.
Kardeşim nereye kaçarsın? Bırak bırak vursun.
Savaş.
Gariban gel gel. <laughs> Oğlum adam yana yana öldü ya la. Enayi içeri giremedi. <laughs> Saldırı gücü. Bir tane daha büyü direnci alayım mı? Yok, sıvışma alalım. Ne olur ne olmaz. İki rastgele.
Ha, 400 AD yaptım o zaman. 422 oldu hatta arkadaşlar. Bir tane de şuradan AD iksiri alalım. This is the end. Hey dostum, abone olmayı unutmuş olabilirsin. Like atmayı da unutmuş olabilirsin. Bu sana ikisini de yapman için bir hatırlatıcı. O zaman yaptıysan devam edelim. Ben seni bekleyeceğim. Vursunlar sana. Sana vurdukları bana etkiler mi ama?
Nasıl?
Yok, etkilemiyor şu an.
Menzilinde değilsen etkilemez. Onlar senin orada olduğunu biliyor.
Ben niye bug'a girdim ya?
Geliyor.
Ölmem herhalde inşallah. <laughs> Enayi. <laughs> Kanka keseceğim diye geldi. Yemin ediyorum düz vuruşla kestim. Köyü iki stack bile yapmadım.
Abi git şuradan o kopya abi.
Biliyorum biliyorum. Öldü bu geri. Bu da ölüyor kanka, bak bak. <laughs> Adamı yemin ediyorum düz vuruşla kestim. Skill bile basamadım. <laughs> Arkadaşlar mükemmel bir maç oldu. Bir de hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 68K hasar vurmuşuz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.